Yön. Geçiş yönü. Ne diyeceğim? Molekül çoktan aza doğru taşınıyor. Aktif taşımada azdan çoka doğru. Az oldukları yerden çok oldukları yere doğru taşınıyor. İkincisi enerji, yani A T P. Harcanıyor mu? Hayır. Harcanıyor mu? Evet. Üçüncüsü e, taşıyıcı protein. Her ikisinde de var. Ta-, hücre zarındaki taşıyıcı proteinler. Dördüncüsü enzim. Ne demiştik? M S Ü'de sordu dedim size bunu. Kolaylaştırılmış difüzyonda e, enzim kullanılmıyor. Aktif taşımada kullanılıyor. Arkadaşlar çoktan aza doğru taşıyıcı protein kullanılıyorsa kolaylaştırılmış difüzyon, azdan çoka doğru enzim, enerji, e, ve taşıyıcı protein aracılığıyla gerçekleşiyorsa aktif taşıma. Bu şekildeki taşımayı, bu şekildeki ayrımı unutma lütfen.